Merhaba kıymetli takipçilerim, kıymetli arkadaşlarım. Bugün sizlerle Gaziantep'in çok ünlü olan yemeklerinden bir tanesini yapacağız inşallah. Lahmacun. Bunun için malzemelerimi tanıtmak istiyorum sizlere. 3 demet maydanoz koydum. Bu 1 kilo etin ölçüleri arkadaşlar. 3 demet diyorum ama benim demetlerim birazcık büyüktü. Gene 4 de koyabilirsiniz. Geçen seneden buzluğuma domates koymuştum. Biraz onlardan, biraz da yeni çıkan salkım domateslerden koydum. Yeterince göz kararı. Kapya biber aldım. Tatlı biber. 1 kilo kadar bu var. 2-3 tane de Antep biberi koydum. Bir baş sarımsağım var burada. Bazı bölgelerde soğanlı yapıyorlar lahmacunu. Ama biz sarımsaklı yapıyoruz. O ayrı bir lezzet, bu ayrı bir lezzet. 1 kilo et alınacak buna. Etim de yarısı yağlı, yarısı siyah et olacak. Yağlı olmazsa kuru bir lahmacun olur. O yarım ya kiloluk et, yağ hem maydanozlarıma, yeşilliklerime, domatesime hem de etime denk olacak. Hani size çok gibi gelebilir ama hayır, çok olmuyor. Tam kıvamında, tam lezzetinde oluyor. Bunun içinde birazcık salça, karışık Antep salçasından şöyle bir ilave edeyim. Yeteri kadar. Bu 1 kilo etin tarifi arkadaşlar. Üzerine birazcık karabiber. Tuzunu kasap atar. Biz burada atmayız. Şimdi ben bunu kasaba göndereceğim. Yarı yağlı, yani orta yağlı. İster dana ister koyun, hiç fark etmez. Etle çekilip gelecek.
Ama böyle fırında bir yere. Lokantalarda hazır yapılır.
Evet arkadaşlar, kasaptan etimiz, sebzelerimiz çekildi geldi. Şimdi bunu fırına göndereceğiz.
Ver 10 numara mı? 10 numara hazır mı lan usta?
10 numara bakalım abi. Neydi abi 10 numara? Tava mıydı?
Altı bak.
Tavuk değil mi abi?
Güzel abi. Ekmek lazım mı? Çok yani güzel ya. Onu bırak gel o zaman.
Ver abi 10 numara parası.
Daha vermedi ki yemeği.
Ha?
Yemeği vermedi ki, yemek orada duruyor.
Allah.
Ha. Hazır abi.
Bizim biri hazır da abi, sizin içeride.
Sen de
Usta iki tanesinde 22 yazıyor, birinde de bir şey yazmıyor.
Ben gelirim. Aradı beni. Diyor senin yok.
Ver abi, ver de sen. Hangisini altındakine mi 22 yazıyor?
İkisinde de 22 yazıyorsa en üsttekinde bir şey yazmıyor.
Tamam, 22 numara abi.
Bir saat sonra.
Götür abi kesin. Gel götür abi.
Öbürü de çıkmak üzere Osman Usta. İstersen götürsün, istersen beklesin.
İki tepsi mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, lahmacun fırından pişti geldi. Şimdi servise hazır. Evet arkadaşlar, Gaziantep'e özgü lahmacun ve sunumumuz. Benim mutfağımda böyle pişiyor. Çok kolay bir yemek. Fırın yemeklerimizin hepsi hemen hemen çok kolaydır, basittir. Bir o kadar da lezzetli ve besleyicidir. Biz bunu illaki olmazsa olmaz patlıcan sövmesiyle yeriz. İçine dürüm ederiz. Olmazsa olmazımız soğan piyazı, limon ve yeşillik mevsimine göre. Yanında da gene biber ve en güzel içeceğimiz ayran. Gaziantep'e özgü lahmacun Antep'te böyle yapılıyor arkadaşlar. Soğanlı da oluyor ama biz lahmacunu sarımsaklı seviyoruz. O yüzden ben sarımsaklı yapıyorum. Şimdiden deneyecek olan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Gaziantep'in başka güzel yemekleriyle buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, sıhhatli kalın arkadaşlar.